Biz ne yapıyoruz? Cep telefonu alıyoruz. Telefonda ne var? ÖTV var. Özel tüketim vergisini ödüyoruz. ÖTV'nin bir de KDV'sini ödüyoruz. Yani o vergiye bir daha vergi ödüyoruz. Bu kadar vergiyi niye topluyoruz? Ne mantığı var? Vergi niye vardır? Eğitim verecek, sağlık hizmeti sunacak diye. Gidiyorsun devlet okulunda tuvalet kağıdı yok. Nerede benim vergim? Gidiyorsun devlet okulunda tuvalette sabun yok. Gidiyorsun devlet okulunda öğretmen yok. Gidiyorsun sağlık hastaneye, doktor yok. Sıra bulamıyorsun. Gerekli ekipman yok. Ya benim vergilerim burada olması gerekmiyor mu? Bana bu hizmetleri vermesi gerekmiyor mu? Bir de biz devlete vergi ödüyoruz. Eğitim ve sağlık hizmetlerinden faydalanabilmek adına. Eğitim ve sağlık hizmetleri çok vasat durumda olduğu için özel eğitim ve özel sağlık hizmetlerinden faydalanmaya çalışıyoruz. Özel eğitim ve özel sağlık hizmetlerine ödediğimiz paralara bir daha vergi ödüyoruz. <laughs> Yani normalde vergi veriyorum, dönüyorum ama özelden faydalandı, ona da vergi veriyorum. Türkiye'de toplanan verginin %67'si dolaylı vergi. Yani vatandaş